Anne,
Gel oğlum.
görüşemedik geldiğinden beri.
Başınızda onca dert varken sizi rahatsız etmek istemedim.
Ne rahatsızlığı anne. Nasılsın, iyi misin?
Sen beni boş ver. Siz nasılsınız? Aslı nasıl?
Toparlayacak. Toparlayacağız anne. Neler gördük beraber.
Öyle tabii. Aslı güçlü bir kızdır.
Senin gibi. Siz nasıl babamla her şeyin üstesinden geldiniz, hala birliktesiniz. Biz de öyle olacağız. Sizin gibi dimdik.
Bizi boş versen. Bizim hikayemiz farklı, sizin hikayeniz farklı.
Alanur Hanım canını sıkmıyor değil mi?
Sıkıyor ama görmezlikten geliyorum. Ben şimdi acısı taze. Ne diyebilirim ki? Hem güvenlik sorunu da var. Çıkın gidin diyebilir miyim?
Anlayışın için sağ ol anneciğim. Ben kalkayım Aslı'ya bakayım.
Mehmet.
Efendim?
Canım oğlum. Bugüne kadar bazı hatalar, bazı yanlışlıklar yaptım ama bunların altında hiçbir zaman kötü niyet yoktu.
Biliyorum anne.
Bütün niyetim sizlerin mutluluğu ve ailemizin bir arada olmasıydı. Bunu bazen başardım, bazen başaramadım.
Anneciğim bilmez miyim? Sana ne kadar teşekkür etsek az. Biz senin çabanı görmüyor muyuz?
Yani demem o ki sen beni bırakma. Hep yanımda dur. Hiç elimi bırakma, olur mu?
Anne ne oluyor? Onlar nasıl sözler öyle? Bırakır mıyım ben seni?
Hı. Ne bileyim ya. Son zamanlarda yaşadıklarım beni bu hale getirdi herhalde. Sen bana bakma. Hadi kahvaltıya inin siz.
İyi, ben Aslı'yı kaldırayım.
Tamam canım.
Aa, dur dur ben götür. Ver.
Ben götürseydim.
Senin açman gereken bir kapı var hayatım.
Merhaba.
Keti.
Al Alanur Hanım çağırdı.
Buyurun.
Nihayet gelebildin. Neredesin?
Getirdim Alanur Hanım.
Keti bizimle kalacak. Ona yardımcı olursun değil mi?
Burada kalacak.
Bir mahsuru mu var?
Yok. Ben yardımcı olayım kendisine o zaman.
Gel hayatım.
Yok.
Yok. Öyle ayaklarla girmek yok. Çıkar bunu giy. Heh, giy onları. Hı. Gel, ben yardımcı olayım. Gel canım. Buradan. Gel. Buradan gideceğiz, tamam? Buradan.
Temelli yerleşiyorsunuz herhalde.
Yok, burası basar bana. Her yer ahşap. Gideriz biz yakında, kalmayız.
Tabii tabii.
Şuradan. Buradan gideceğiz. Gel, bunu sonra hallederiz. Gel.
Günaydın sevgilim.
Günaydın.
İyi misin?
Yani evimdeyim.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun.
Uyuyan güzel uyanmış. Gel bakalım biraz yemek ye.
Yok istemiyorum.
Ne demek yok? Ay küçükken de böyleydin sen. Ben yemeyeceğim, büyümeyeceğim, senin küçük kızın kalacağım diyordun. Sen hala benim küçük kızımsın ama yemen lazım.
Ay canım istemiyor.
Ne demek canım istemiyor? Benim canım da bu kasvetli evde kalmak istemiyor ama kalıyorum mecbur. Ay, seninle bir alakası yok Mehmetciğim. Alınmıyorsun değil mi?
Yok yok, alınmadım, merak etmeyin.
Hadi ye bakalım.
Tamam ben kendim yiyeyim.
Ay ben yedireceğim. Hadi eskisi gibi. Uçak geliyor. Vuu. Vuu. Bak Mehmet yer şimdi.
Vallahi yerim.
Hayır, benim kızım yiyecek. Vuu. Bız bız bız. Tık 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 tık. Aferin.